Merhaba Aslı.
Merhaba Burcu. Herkese merhaba. Tempus Psikoloji ile PsikoGündem Sohbetlerine hoş geldiniz. Burcu, zaman nasıl geçiyor?
Zaman <laughs> zor geçiyor. Evdeyiz hala. İnşallah kısa sürede bitecek bunlar ama tabii evde kalmak birçok kişi için zorlayıcı. Aslında ben içe dönük bir yapım olduğu için biraz daha rahat geçiriyorum diye düşünüyorum. İşte puzzle yapıyorum. Arada film, dizi izliyoruz. İşte bu çekimlerimizi yapıyoruz. O çekimlerin hazırlık süreçleri oluyor. Online görüşmelerim oluyor, seanslarım. Onlarla bir şekilde hayatımızı dolduruyoruz. Sen neler yapıyorsun? Sen biraz daha dışa dönük bir yapın var. Daha dengedesin ama dışa dönük tarafında çok beslediğini biliyorum. O kısımdan nasıl idare ediyorsun?
Ben de dışa dönük kısım, kişilik özelliklerimden bahsedeyim. Evet. Ben de çiçek sipariş ediyorum. Bir balkonum var. Onları ekiyorum, suluyorum. İşte çiçek açmalarını, tomurcukların çiçeğe dönmesini seyrediyorum. O dışa dönük tarafıma balkon çok hitap ediyor. Çok keyif veriyor onunla uğraşmak. Kedilerimle uğraşıyorum. Zaman zaman online eğitimlere katılıyorum, seminerlere katılıyorum. Bazen ben bunları veriyorum Burcu. Aynı zamanda annemlere yardımcı oluyorum. Onların market alışverişleri. Böylece o dışa dönük tarafımı biraz olsun bu salgın günlerinde tatmin etmiş oluyorum. Yani beslemiş oluyorum. Aynı zamanda içe dönük tarafımla da evde senin gibi ev işleriyle, kendimle alakalı bir takım keyfimi yerine getirecek şeylerle vakit geçirmeye çalışıyorum.
Bir de şey de yapıyorsun galiba, değil mi? Arkadaşlarınla görüntülü görüşmeler yapıyorsunuz, sohbetler ediyorsunuz. Yani <clears throat> sanki bir restorandaymış gibi.
Evet.
Evet, o da çok keyifli oluyor. Özellikle dışa dönük kişiler için benim danışanlarıma da tavsiye ettiğim bir şey. O dışa dönük tarafınızı o şekilde işte yanınıza bir içeceğinizi alıp görüntülü olarak belki yemek alıp yanınıza beraberce yemek şeklinde. Şimdi Ramazan, tabii bunu yayınladığımızda <laughs> ne zamana denk gelecek bilmiyorum ama belki beraberce iftar açmak görüntülü olarak koyup bu tarz şeyler birazcık daha o dışa dönük olan tarafımızı tatmin etme açısından faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, tabii. Hep bahsedilen bir şey var ya Burcu, rutini bozmamak. Bu konuda da işte çeşitli programlardan yararlanıp rutini bozmayacak buluşmalar gerçekleştirilebilir. Aileler bu şekilde beraber buluşuyorlar mesela uzaktaki akrabalar. Ondan sonra geniş bir buluşma şeyi var burada, kapasitesi var. Yani biz Zoom kullanıyoruz, öyle söyleyelim.
başka insanların kullandığı farklı programlar olabilir. Burada buluşabiliyorlar. Böylece rutinlerini bozmadan hatta hayatlarına yeni rutinler katıyorlar. Ben mesela eğitimlere katılıyorum ve hiç bugüne kadar canlı olarak dinlemediğim insanlardan sanat, tarih gibi konularda, oyunculuk gibi konularda bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Bu da mesela rutinimin çok dışında olan bir şey. Yani bir rutini bozmadan hareket etmek var.
Evet.
Bir de rutine yeni rutinler eklemek bu korona günlerinde söz konusu oldu.
Yani yeni ilgi alanları bulmaktan aslında bahsediyorsun biraz da, değil mi?
Hı hı.
Yani daha önce farkında olmadığımız, belki hayatımızdaki yoğunluktan dolayı üstüne düşemediğimiz, fark edemediğimiz, farklı zevk aldığımız hobi alanları keşfetmek için iyi bir fırsat sanırım.
Evet. Evet.
Değil mi?
Tabii bir de alışık olmadığımız bir şey de yapıyoruz Burcu. Böyle ekranlardan toplantılara giriyoruz, konuşmalara katılıyoruz.
Evet.
Geçen gün bir işte söylediğim gibi eğitime katıldım. Bu oyunculuk üzerine bir eğitimdi. Çok değerli Neslihan Yeldan verdi bu semineri bize ve onun içerisinde bize bir şeyler yaptırdı. Bir takım çalışmalar yaptırdı. Duyguyla işte oyunculuğu birleştiren, zaten ikisi birbirinden asla ayrılmaz ama ve bizden bunları yapmamızı istedi. İşte küçük küçük karelerde insanları görüyorum. Neslihan Hanım'ı görüyorum orada ve oldukça açıkçası eğlenmeme rağmen bir de orada performans gösterecek olmaktan dolayı da çok kaygılandım. Yani bütün o duyguları bir arada o seminer boyunca yaşadım. Bunu da paylaşmak istedim çünkü bu benim bu yaşadığım performans kaygısı aslında bugünkü konumuzla birebir alakalı.
Evet.
Bugün seninle
Ben de onu diyecektim. Gerçekten çok güzel bir örnek oldu <laughs> konumuza.
<laughs> evet, bugün seninle sosyal kaygı ve onunla çok bağlantılı olan, temas halinde olan performans kaygısından bahsedeceğiz.
Evet.
Ben sana sorular soracağım. Ama sosyal kaygıyı anlayabilmek için ilk önce kaygının nasıl bir mekanizma olduğunu bilmek gerekiyor galiba. Öyle değil mi Burcu?
Evet Aslı, kesinlikle çok haklısın. İlk önce kaygıyı biraz anlamak gerekiyor bunun için. Nasıl bir sistemi var? Kaygı aslında bizim atalarımızdan getirdiğimiz kaç kurtul sisteminin bir parçası. Yani hayatımızı kurtarmak için karşıdan karşıya geçerken araba geliyor mu diye kontrol etmek kaygı sisteminin bir parçası. Eğer biz hayatımız için kaygılanmazsak o zaman araba geliyor mu diye kontrol etmiyoruz ve hayatımız risk altına girmiş oluyor. Kaygıyı bizim için risk oluşturabilecek, hayatımızı tehdit eden her durumda yaşıyoruz. Ama tabii ki bunun bir miktarı var.
Hı
Belli bir oranda olmalı ve kısa süreli olmalı. Bu farklı faktörlerle etkilenerek kaygı süreçleri genelleniyor ve uzun süreli hale geliyor. Ve kaygı seviyeleri gittikçe artıyor. Bunların nedenleriyle ilgili konuşacağız tabii ki. Yani aslında bizim için faydalı olan bu sistem zaman içerisinde bizim hayatımızı cehenneme çevirebilir hale geliyor.
Anladım galiba. Hayatta kalma mekanizmamızın en önemli, en değerlerinden bir tanesi. Evrim sürecinde bizi bu noktalara getiren de bu aslında özelliğimiz. İçgüdüsel olarak bunu bu şekilde yapıyoruz galiba. Peki bizim için bu kadar faydalı olan bir durum nasıl böyle tersine dönüp de bizim zararımıza hale gelmeye başlıyor Burcu?
Yani tabii ki burada özellikle çocukluk dönemindeki öğrenilmiş şeyler çok etkili oluyor. Başkalarının gözünden nasıl göründüğümüz bizim için çok önemli. Hepimiz için çok önemli biliyorsunuz ki. Bu sistem, bununla ilgili çekincelerimiz, yanlış yapacağım kaygısı, rezil olacağım, beni eleştirileceğim, zaman zaman tehdit altına da gireceğim. Yani işim tehdit altına da girebilir, evliliğim tehdit altına girebilir, arkadaşlıklarım tehdit altına girebilir. Bunlar aynen hayati durumlarda kaygı çalışıyormuş gibi bizim hayatımızda çalışmaya başlıyor. Ve kaygı seviyeleri gittikçe artıyor. Tabii bunun altında yatan şey çocukluk dönemindeki özellikle öğrendiğimiz bilişler. Yani bizim dünyayla, hayatla ilgili bakış açımızı belirleyen bilişler. Ne oluyor? Bir performans göstermemiz gereken bir durumda bu bilişler harekete geçiyor ve bize diyor ki bak işte rezil olacaksın, hata yapacaksın, yanlış yapacaksın, herkes seninle dalga geçecek. Yanlış bir şey söyleyeceksin, patronun sana kızacak, işinden olacaksın. Ve durumu felaketleştiriyoruz. Olabilecek en kötü senaryoyu kafamızda canlandırıp sonra da buna net bir şekilde inanıyoruz. Çoğu zaman şunu da duyuyoruz. Yani çok saçma olduğunu biliyorum ama yani öyleymiş gibi geliyor. Ve bunu kontrol edemiyorum. Bunu yapan şey işte bu bilişler. Bizim zihnimiz aslında bunu yapıyor. Çünkü bildiği şeyi yapmaya çalışıyor zihin.
Aslında yüksek düzeyde hayatta kalmaya çalışırken kendi hayatını zindana çevirmek diyebiliriz buna. Çünkü senin de söylediğin gibi bildiği, güvenli bulduğu alan aslında bu bilişler, ama bu bilişler fazlasıyla onun özbenliğine saldırıyor ve ona büyük zararlar veriyor, kişiye büyük zararlar veriyor.
Evet.
Peki sosyal kaygı, performans kaygısı hangi durumlarda yaşanabiliyor?
Evet, çok önemli bir soru bu da. Hangi alanlarda yaşanabiliyor? Aslında hayatımızda performans gerektiren, kendimizi ön plana koyduğumuz her alanda ortaya çıkabiliyor. Bu bir sunum yapmak olabilir. Şu anda özellikle bu süreç içerisinde online olarak sunum yapmak, görüşmeler yapmak, bir müşteriyle konuşmak telefonda ya da online olarak, görsel olarak, bunlar normalde alışık olmadığımız şeyler ve hiç bilmediğimiz bir sistem içerisinde bunları yapmak zorunda kalıyoruz. Bizim yaptığımız gibi böyle <laughs> şeyler çekmek bizim için de kaygı verici şeyler bunlar. Kesinlikle.
Evimizdeyiz halbuki, değil mi Burcu? Lafını evimizdeyiz.
Evet, ona rağmen tabii ki.
Belki işte üstümüze bir bluz giyiyoruz ama altımızda hala pijamamız var. Yüzümüze bir şeyler sürüp biraz daha hoş görünmeye çalışıyoruz. Biz bizeyiz aslında. Biz bu sohbetleri hep yapıyoruz iş yerimizde ya da buluştuğumuz her anda. Ama böyle formal bir hale kafamızda getirdiğimizde aslında ortada formal bir şey yok ama biz kendi kendimize kafamızda onu o hale getirdiğimizde bile buradaki sohbetimizin geçirgenliği, samimiyeti değişebiliyor. Öyle değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle. O kaygılar bütün davranışlarımızı, yaptığımız her şeyi etkileyebiliyor. Tabii bu felaketleştirdiğimiz zaman bir de başkalarıyla kafamızda kendimizi karşılaştırıyoruz. Bir de o kısmı var. Yani onların hep iyi yaptığı şeyleri görüp kendimizin kötü yaptığı şeylerle karşılaştırıyoruz. Ve kendimizle başkaları arasında ciddi bir boşluk oluşturuyoruz. Diyoruz ki ay ne kadar güzel yapmış, ben öyle yapamam ki, ben kesin bir sürü hata yapacağım. Emin olun, o işi yıllardır yapan ve bu işte gerçekten uzman olan insanların dahi kesinlikle her sefer, her o ekrana çıktığında, her o işi yaptığında, illaki bu ekran olmak zorunda değil ama performans gerektiren her işte mutlaka ufak tefek yaptıkları hatalar vardır. O gün beklediği performansı gösterememiştir. Bunlar herkes için geçerli. Yani istediğiniz kadar o işte uzman olun, istediğiniz kadar defalarca yapmış olun, mutlaka aynı kaygıyı yaşarsınız. Bunun başka türlüsü yok. Çünkü orada birisinin önüne çıkıyor olmak, birisine karşı kendini tamamen sunmak. Bu bizde kaygı yaratan şey.
aslında.
Evet, evet. Biz böyle arada konuştuğumuz konuların milletsel olarak bağlantısına da bakıyoruz, değil mi? Onunla da ilgili konuşuyoruz. Bu bizim ülkemizde diğerlerinden biraz daha farklı mı? Bu şu anda merak ettiğim, aklıma gelen bir soru. Var mı ya da böyle bir fikrin? Bir de tabii çocukluktan hiçbir şey bağımsız olmadığı için, her şeyin ucu çocukluğa gelip dayandığı için bu anksiyetelerimizi besleyen çocukluk dönemimiz mi? Bununla bir alakası var mı?
Yani çok bağlantılı iki soru aslında bunlar. Yani toplumsal olarak farklılıklarımız ve çocukluk dönemi. Kesinlikle bu tabii ki çocuklukta bize nasıl davranıldığı ile ilgili olan bir durum. Biraz daha korumacı bir yapımız var toplumsal olarak. Özellikle çocuğun zarar görmemesi, çocuğun tek başına bir şeyler yapması ile ilgili olan kaygılarımız, ayrışmayla ilgili olan kaygılarımız, kesinlikle çocuğun bireysel olarak bir şeyler yapması ile ilgili kaygı geliştirmesine sebep oluyor. Yani hep söylediğimiz bir şey, hata yapmak kesinlikle gelişim sürecinin olmazsa olmazı. Çocuk hata yaparak öğrenecek. Yani çocukken aşacağımız küçük tümsekleri eğer aşamazsak onlar birikip önümüzde kocaman bir dağ oluyor. Ve yetişkin olduğumuzda zamanında yapmadığımız bu küçük bireysel davranışlar bizi önümüzde böyle ciddi anlamda kaygı yaratan ve sürekli kaçınmaya sebep olan bir şekle bürünüyor. Yani senin de dediğin gibi aslında bunun temeli çocukluğa dayanıyor. Çocuklukta nasıl davranıldığımız, ne kadar serbest bırakıldığımız, ne kadar bireysel olarak hareket etmemize izin verildiğiyle ilgili olan bir durum bu. Genelde buna bağlıyoruz. Yani sosyal kaygısı, performans kaygısı bizim tek başımıza ne yapabileceğimiz, kendimize ne kadar güvendiğimiz, kendimizi ne kadar bildiğimizle alakalı olan bir durum.
Aynı zamanda ne kadar yapmaya çabaladıklarımızın görüldüğüyle ya da işte eleştirilip eleştirilmediğiyle de alakalı. Çünkü eleştirildikçe çocukluk döneminde ya da görülmedikçe zaten görülmüyorum, demek ki ben görülecek şeyler yapmıyorum deyip bunu içselleştirebiliriz ya da işte sürekli mükemmeli hedefleyen Ya da narsistik bir yapı varsa ebeveynlerimiz içerisinde, o zaman da eleştiriye ve beğenilmemeye, sürekli eksik yapmış olmaya maruz kalabiliyoruz.
Hı hı, hı hı.
O da aynı kapıya çıkıyor bizim açımızdan. Ne yapsam olmuyor, ebeveynlerimi beğendiremiyorum, o zaman kimse beğenmeyecek. Yani tam anlamıyla aslında yetişkinlikte birilerinin önüne çıktığımızda ya da işte patronumuzla bir şey konuşmamız gerektiğinde bizi kaygılandıran, perişan eden durum tam o zamana dayanıyor.
Evet. Kesinlikle. Zaten o bilişler dedim ya, o kafamızdaki duyduğumuz o düşünceler, o bilişler, o sesler zaten bizim sesimiz olmuyor. Genelde bize bakım verenlerin ya da çevremizde bizim için önemli olan kişilerin sesleri oluyor. Burada kesinlikle çok önemli bir noktaya değindin aslında, mükemmeliyetçilik burada. Çok önemli değinilmesi gereken bir konu. Mükemmeliyetçi yapıdaki ebeveynler kendileri de zaten yaptıkları işlerde ya da hayatlarındaki her şeyde aşırı derecede mükemmeliyetçi, en iyisini yapmak odaklı oldukları için çocuklarını da böyle alıştırıyorlar. Yani çocuk 80 aldığı zaman yani niye 100 değil diye sorgulayan bir ebeveyn çocuğun daha iyiye gitmesini amaçlarken aslında onun içe kapanmasını ve asla özgüven geliştirememesine sebep oluyor. İşte iyi olamayacağım, hiçbir zaman yapamayacağım, hiçbir zaman doğruyu yapamayacağım, hep yanlış yapacağım, eleştirileceğim kaygısıyla da bu performans kaygıları ortaya çıkıyor. Bazen hatta öyle bir noktaya geliyor ki Aslı, şeyi de yani yoğun sosyal kaygı yaşayan insanlar cep telefonu çaldığında bile kaygı yaşayabiliyor. Yani birisiyle telefonu açıp konuşmak dahi onun için kaygı verici bir hal alabiliyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani sorumluluğumuz sadece yetişkin kaygısını düzeltmek değil, aslında çıkış noktasına müdahale etmek. O yüzden bizi dinleyen, bizi seyreden herkese bu sorumluluğumuzu yerine getirerek şunu söylemek istiyorum. Eğer bir çocuğa dokunuyorsanız, bir çocukla alakadar oluyorsanız hayatınızda, lütfen hani bu tarz durumların tam o dönemlerden başladığını unutmayın ve bununla ilgili o çocukla iletişim ve ilişki kurarken bu söylediklerimizin hepsine çok dikkat edin. Çünkü sizin yapacaklarınızın etkisi ileride onun yetişkinlik hayatında onun ayağına takılabilecek olan prangalardan bir tanesi olabilir. Ne tavsiye edersin peki? Hep bir tavsiye ile bitiriyoruz sohbetlerimizi. Sosyal kaygı yaşayan, performans kaygısı yaşayan kişi.
Evet, kesinlikle çok önemli bir kısım bu. Yani sosyal kaygı yaşayan, performans kaygısı yaşayan kişi bu konuda ne yapabilir?
Öncelikle kendimizin ve başkalarının, herkesin kusurlu olabileceğini, hata yapabileceğini kabul etmek gerekiyor. Bu çok kolay bir şey değil tabii ki. Çünkü hep en iyi yapmaya, en doğruyu yapmaya yönlendiriyoruz. Ama mükemmel diye bir şey yok. Bunu bir kere anlamak gerekiyor. Yani mükemmel kavramını hayatımızdan çıkarmak gerekiyor. Hata yapıyorsak bunu olduğu gibi kabul etmek, hatalarımızla barışmak, eksik yanlarımızla, eksik gördüğümüz daha doğrusu aslında eksik yan diye bir şey yok ama bizim bakış açımızdan eksik gördüğümüz yanlarımızla barışmak, bunların aslında eksiklik değil farklılık olduğunu kavramak, kendi iyi yanlarımıza, doğru yaptığımızı düşündüğümüz, hayatımızda başarılı olduğumuz şeylere odaklanmak gerekiyor. Bu çok kolay olmuyor. Genelde işte kaygı, böyle özellikle sosyal kaygı yaşayan kişiler ne kadar olumlulara odaklanmaya çalışsak da hep kendilerinin eksik yaptığı kısımları arıyorlar. Hani hep çok verilen bir örnek vardır. Bardağın işte boş tarafını görmek gibi. Bardak tamamen dolu olsa bile azıcık orada ama bir damla daha var bakış açısıyla bakıyorlar. Yani olumlu taraflarını göstermeye başladığımızda, sorguladığımızda bunları, bakın bunu da aslında iyi yapmışsınız dediğimizde, ha yani evet aslında yapmıştım diyor ama diyor ki ama bunu da yapamamıştım.
Hı hı. Hemen arkasına geliyor değil mi?
Çok kolay bir şey değil.
Ekleniyor, ekleniveriyor hemen.
Evet, çok kolay bir şey değil. Çünkü orada dediğim gibi bilişler harekete geçiyor ve zihnimizle bir savaşa giriyoruz resmen aslında. Yani zihnimiz bize diyor ki sürekli, bak eksik yaptın diyor. Çünkü onun bildiği şey o, ona odaklanmış. Bize diyoruz ki ama bu da var, ama bunu da eksik yaptın, bunu da hatalı yaptın. Tamam, siz oraya odaklanmaya çalışıyorsunuz ama zihniniz sizi zorluyor. Zihinle sürekli savaş halinde olmak gerçekten çok zorlayıcı bir şey. Onun için onu atlatmak, onu geçmek, o kaygının üstesinden gelmek de zorlayıcı bir süreç. Zaman zaman tekrar tekrar başa dönmeler yaşanabiliyor. Ne kadar olumluya odaklanmaya çalışsak da bizi bir köşede zorlayabiliyor. Bunlar zaman içerisinde geçecek olan şeyler. Yani hani böyle çıp diye bunun bir şeyi yok, çözümü yok. Tek yapmamız gereken yaşayıp görmek. Burada tabii kaçınmalar işin içerisine giriyor aslında. Çünkü kaygı yaşadığımızda, özellikle sosyal kaygı yaşadığımızda kaçınmalar başlıyor. Zihnimiz bize diyor ki ya bak işte gitme oraya diyor. Ne gereği var? Şimdi trafik var bu saatte. Gideceksin, Ne gereği var? Son derece mantıklı görünüyor değil mi bu? Ama aslında altında yatan şey sosyal kaygı oluyor. Yani o toplum içerisine girmek, o doğum gününe gidecekse, bir arkadaş toplantısına gidecekse, kalabalık bir ortama gidecekse oradaki karşılaşacağı ortam, birileriyle konuşmak zorunda kalıyor olması, bir şekilde yanlış davranacağım, hatalı davranacağım ve birileri benimle dalga geçecek, birileri beni beğenmeyecek. Bu altta yatan kaygılar bizi aslında iyi geçecek şeylerden maalesef ki alıkoyuyor. Orada biraz kendini zorlamak gerekiyor. O kaçınmaları fark etmek gerekiyor. O kaçınmaları fark etmek de çok kolay olmuyor dediğim gibi, çünkü zihnimiz hep işte kendi güvenli bölgesinde kalmak için bizi zorladığından böyle bayağı güzel bir mantığa büründürüyor o kaçınmaları. Diyor ki bize bak son derece mantıklı değil mi yani, yapma diyor. Bir sürü bahanelerle gelebiliyor bu şekilde. Ama biz onun bir kaçınma davranışı olduğunu fark ettiğimizde ve hayır, şu anda ben sosyal kaygım yüzünden bunu yapmıyorum, bunu yapmaktan kaçınıyorum, erteliyorum dediğimizde ve kendimizi yapmaya zorladığımızda görüyoruz ki aslında hiçbir şey olmuyor. Hatta kendimizi rahat bıraktığımızda son derece de keyif alabiliyoruz. <clears throat> Evet, yani burada yapılması gereken şey biraz kendini zorlamak.
Çok doğru.
Ama dediğim gibi kendini zorlamak da çok kolay bir şey değil.
Evet, onu soracaktım. Yani onunla bağlayıp bitirmek istiyorum. Hakikaten çok zorlayıcı bir şey. Çok, çok, çok zorlananlar için peki ne tavsiye edersin? Onlar ne yapsınlar? Yani bu dediklerini kendi başlarına yapamazlarsa evet, mutlaka yardım alarak, çünkü birçok terapi yöntemi ile çalışan biz psikologlar özellikle kaygı konusunda oldukça başarılı.
Mutlaka yardım almalarını tavsiye ederim aslında. Evet. Kaygı en çok çalıştığımız konu Aslı. Senin de çok çocuklarla çalıştığını biliyorum.
Evet, evet.
Yani çok yoğun çalıştığımız bir konu ve çok da güzel sonuçlar aldığımız bir konu.
Kesinlikle.
Onun için yani kaygının ne çeşidi olursa olsun, panik atak da buna dahil, çok daha etkili bir şekilde sonuçlar alınabiliyor. Özellikle bilişsel davranışçı terapiler, emdr, bunların hepsi gerçekten hızlı bir şekilde sonuçlar alabildiğimiz, böyle belirli koşulların sağlandığı, belirli sistematik olarak gidilen bir yöntem. Onun için kesinlikle Eğer zorlanıyorlarsa mutlaka yardım almalarını tavsiye ediyorum.
Evet, sistematik olarak gittiği için de genelde süreleri de, yani iyileşme sürelerini de 3 aşağı 5 yukarı yordayabiliyoruz. Bu anlamda daha danışan için daha öngörülebilir olmuş oluyor.
Evet. Hı hı, kesinlikle aslında.
O zaman bugünkü sohbetimizi bitirelim.
Evet.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Ben de teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım herkes faydalanmıştır. Bir sonraki PsikoGündem sohbetimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <chuckles>